Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı şöyle göstereyim. Kutu açılımı oyunlarını inceleyeceğiz. Bu arada iki aydır yoktum. Tabletimi gerçekten hiç şarja koymuyorum. O yüzden de çekemiyorum arkadaşlar. Neyse, birinci kutu açılımı oyunumuzla başlayalım. Direkt geldi. Saçma yani. Görüyorsunuz. Yani böyle bir oyun. Açalım. Aa, elmas geldi. iki dakikada yüz dokuz elmasımız oldu. Ki yazarsa karakter çıkacak yani. Artı zaten çok reklam veriliyor. Neyse, ben bu oyundan çıkacağım. Kötü gerçekten. Starbucks Simulator adlı oyunumuza giriyoruz. Evet. Eşli sezonda. Eşli mi? Aynen. Eşli sezondayız. Bunda da evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsim güzel. İstediğimiz zaman değiştirebiliyoruz zaten, değil mi? Arkadaşlar, ben bu oyunu biliyorum. Bu oyun çok güzel bir oyun. Aşırı keyif veriyor gerçekten arkadaşlar. Kostüm falan da alabiliyoruz, evet bakın. Kostüm falan da alabiliyoruz gerçekten. Çok güzel bir oyun. Bunun ben linkini koyarım. Güzel oyunların linkini koymaya çalışırım. Bu oyunda birincisi Brawl Pass yoktu. Brawl Pass gelmiş. Brawl Pass yoktu. Mayın tarlası oynuyoruz. Aa, bomba.
Close dedik. Oynayamıyoruz. Skip dersek reklam değil mi? Ha, aynen. Başta et diyor. Free diyoruz. Kupa yolunu azıcık biriktireceğim. İnat ettim, şunlardan bir karakter çıkartacağım. Evet arkadaşlar, parmak izi şeyleri geliyordur. Bu arada görev tamamlayabiliyorsunuz. Elmas, altın falan veriyor işte bir şey. Oo, Daryl çıktı. Kötü. Arkadaşlar, altın elmas alabiliyorsunuz. Ama ben almayacağım tabii ki de. <laughs> Ee, karakter çıktı, evet. Daryl çıktı. Bunlarda oran var mı bir bakacağım. Herhalde aynen. Ender savaşçı oranımız var. Bize süper ender çıktı. Türkçe dil seçeneğimiz var mı? Türkçe dil seçeneğimiz yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, kupa yolunu da açıp arkadaşlar sonra diğer oyunumuza geçeceğim. Nita tamam. Tamamdır arkadaşlar. Bu oyunun linkini koyacağım. Öbür oyun kötü olduğu için onu koymayacağım arkadaşlar. Diğer oyunların linki açıklama kısmında veya yorum kısmında, yorum açık olursa orada paylaşacağım.
Oo, bunlar hala Lulu sezonda. Ah. Ah. Ah, tablet. Domatesli patlıcan. Domatesli dur dur patlıcan olmuyor. Patatesli patlı. Tekrardan giriyoruz. Of. Yani gerçekten Lulu sezonunda kaldılarsa ne bileyim. Heh. Türk, evet, Türkçe dili var arkadaşlar. Türkçe dil desteği daha doğrusu. Domatesli ketçap. Din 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 din. Ha, kutu buradanmış. Yani gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Karakter hemen çıkar mı bilmiyorum. Tüm oyunlara hızlıca bakalım arkadaşlar. Oo. Neyse. Reklam izleyerek altın kazanabiliyoruz. Ve güncelleme, yani dükkan güncelleme var galiba. Ne gireyim kanka? Tez. Elmas. Ver. Ha.
Sohbet. Tamam. <laughs> Değil. Simülatör, Box Simülatör. Oo, bakın durduruldu. İşte böyle kötü oyunlar var. Şuradan sil. Yani görüyorsunuz Box Simülatör. Normal Box Simülatör yani. Şimdi bu oyuna geçiyoruz. Bu oyun bilmiyorum hiçbirini. Yani evet, zamanında Brawl Stars hastasıydım falan. Şimdi eskidi tabii, kupa kasılmıyor. Hesabımı da videodan sonra gösteririm arkadaşlar. Şimdi isim domatesli mayonez. Domatesli mayonez. I agree. Domatesli mayoneze karşı gelmeyin. Domatesli mayonezim ben. <clears throat> Evet arkadaşlar, I agree, enter. Kötü galiba bu oyun. Bakacağız. iki. Oo, gol çıktı. Karakter. Buradan da çıkıyor. Vay canına. Dil hangisiydi? Hı. Shop dedik. El Primo.
Bu oyunda az olsa da kötü. Megabox. Domates. Hardal. Kötü yani arkadaşlar. Efe kötü olsun, bilmem ne olsun. Bana kötü geldi yani. Domates. Domatesli barbekü oldu. Öbürsünün aynısıysa aynısı. Aynısı gerçekten yani. Ya da bilmiyorum, ben aynı oyuna girdim. Yani arkadaşlar gerçekten aynısı. Kötü.